Evet. Şu anda mevcut olan sağlık ocağımızın hazır olup da doktor vermediklerinin nedenini ben öğrenmek istiyorum. Şu gördüğünüz sağlık ocağı. Mithat Paşa Aile Sağlık Ocağı vardı ve burada doktorları çektiler. Sen çekim yap canım, ben de olanı anlatayım. Gel. Şu anda ben burayı 5 yıllığına sağlık müdürlüğüne verdim. Bu 5 yıllık, bu 5 yıl içinde 3 yıl burayı kullandılar, 1 yıl kirayı verdiler. Ben bu korona nedeniyle de ben kira istemedim. İstemedim takdirde de kalktılar burada doktorlar çektiler ve Sağlık Bakanlığı'na yer yok demişler. Yer yok demişler. Şimdi yer yok olmayan bir yerin dayalı döşeli, dayalı döşeli şuradaki sağlık ocağına 5 yıldızlı otel gibi yaptım. Kendim yaptım. Sağlık Bakanlığı'na hediye ettim. Buyurun şurayı göre görüyorsunuz. Her şey mevcut. Mevcut. Buraya <clears throat> iki doktor çekiliş yaptı. İki doktor çekiliş. Bunlar da engellediler. Hepsini biliyorum. Ben bunu Mithat Paşa halkına yaptım, hediye ettim. Dedim bizim mahallenin sağlık ocağı yok. Ve buraya iki tane doktor geldi. İki doktor bunlar. Biri Mustafa, neydi adı ya? Bir de Abdullah Aydın. İki doktor. Bu doktorlar buraya gelecek doktorlarla sonra çekilir. Buraya iki tane bayan doktor çekiliş yaptı. Buraya katıldı, engellendi, gelmedi. Şu anda da sağlık müdürü, Mersin ve Tarsus Sağlık Müdürleri. Biz Mithat Paşa'da yer bulamıyoruz. Aha bulamadıkları yer görüyorsunuz. Hazır kirasız bir yer. Biz bulamıyoruz diyor. Bu mevcut olan yeri çek kardeşim. Neden açmıyorlar? Bunda nasıl bir rant var onu anlayamadım. Buyurun. Ne eksikliği var buranın? Al dayalı döşeli her şey. Gir, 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 gir çek kardeşim gir. Şu yerlere bak. Şu yerlere bak. Sağlık müdürünü arıyorum. Doktor atama yapar, doktor çekiliş yapmıyor diyor. Doktor çekiliş yapıyor. Doktora buranın hastası 1200 diyorlar. Doktor da korkuyor aylığım düşecek diye. Buyurun. Dayalı döşeli. Burada hastası 2350 tane şu an mevcut hastası var. Mevcut hastası var. Ve ben bunu kendim yaptım, Sağlık Bakanlığı'na verdim. Kendim için yaptım. Benim dükkanımı 101 istedi, çok niceleri istedi. Vermedim. Buyurun çekin. Şu anda hazır olan bir yeri gelip kullanmıyorlar ve kirasız bir yer.
Caminin altını yapmaya çalışıp devleti zarara sokuyorlar. Ben bunu anlayamadım ya. Bunu anlayamadım. Ben 5 yılına verdim. 3 yılını bir kere kirasını aldım. Bu sene pandemi hastalık var diye onu da kirasız verdim. Kirasız verdim. Ve bunu da çektiler. Daha buyurun dayalı döşeli sağlık ocağımız var. Maalesef doktorumuz yok. Çek. Doktoru çektiler. Biz burada doktor veremiyoruz. Ben de mahallenin halkı olarak düşünüyorum ya. Şimdi caminin altına 100, 200 milyar, 300 milyar, 400 milyar masraf edip de ne karı var, ne anlamı var bilmiyorum. Ve kim bunu rant, bunun içine hangi bir rant nasıl dönüyorlar ve Mersin İl Müdürlüğü'ne ve Sayın Bakanıma ve Tarsus Sağlık Müdürlüğü'ne, Mersin İl Sağlık Müdürlüğü'ne ve Tarsus Müdürlüğü'ne, bunları hepsi burayı biliyor. Hepsi biliyor. Buyurun dayalı döşeli bir yer. 3 doktorluk bir yer. Ben bunu kendim yaptım. Kendim yaptım, kendim. Kendim yaptım buyurun. Sakat şey var. Yani ne desem burada her şey, her şey, her şey var. Her şey var. Yani yok diye bir şey yok. Ama ne hikmetse şu anda caminin Mithat caminin altında yapılacak diye. Ha buyurun. Buyurun. Bomboş. Doktorlarımız vardı. Doktorlarımızı görevde aldılar. Ve burayı da kalktılar. Doktor bulamıyoruz diyerekten kalktılar kapattılar. Ha ben kanuni haklarımı da biliyorum. Avukata vereceğim. Bu 5 yılın kirasını alması biliyorum. Ama ben bunun kira derdinde değilim. Ya hazırlı kurulu yer var. Bunlar gidiyor ki yer yok diyor, yer yok diyor. Hani nasıl yer yok ya? Kirasız yer var. Gelin buyurun. Gelin buyurun kirasız yer. Bunu 3 yıl kullandılar. 1 yıl kirası verdiler. Ben kira derdinde de değilim. Kirasız veriyorum. Ve kendim yaptım burayı. Kendim. Verdim. Şimdi mahalle ayağa kalkacak. Mahalle şu an ayağa kalkacak. Mahalle ayağa kalkacak. Bizim sağlık ocakları. Evet. Burada doktorları çektiniz. Gidin bakayım Gazi Paşa buranın hastası bir tanesi gidiyor mu oraya? Bir tanesi de oraya gitmiyor. Gitmiyor. Ve buraya çekilen doktorları. Ve şunu da söyleyeyim. Burada hasta geliyordu. Hasta. Sağlık müdürü buradaki hasta kabullerini durdurdu. Durdurdu, yaptırmadı. Onu da biliyorum. Hepsini biliyorum. Doktora diyor kayıt yapıyoruz. Bize diyorlar kaydı almayın. Oraya kaydı almayın. Buranın normal Mithat Paşa'nın, Tarsus'un en büyük mahallesi Mithat Paşa'nın sağlık ocağı. Ya doktor yok, yer bulamıyoruz diyorlar. Yani bunun için nasıl bir rant var onu anlayamadım. Onu anlayamadım onu. Al buyurun, gel gel çek çek kardeşim çek. Çek ha. Al dayalı döşeli yer. Kira da yok. Kirasız veriyorum ya.
Ah, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Yani bunun Mersin İl Sağlık Müdürlüğü mü yapıyor, buradaki müdür mü? Hazır olan yeri, burada günlük 280-300 hasta bakılan bir sağlık ocağıdır burası. Açın defterleri, günlük kaç hasta bakılmış bir sağlık ocağı. Şimdi bunlar hepsi ne oldu? Hastaneye gittiler, hastaneye kuyruk oluyor ve bu pandemi bu hastane müdür. Ben buradaki müdüre sordum. Sayın müdür, bu sağlık... Ya doktor, ya sen doktorla görevlendirdin. Evet. Şimdi doktor çekiliş yapıyor. Ben Sağlık Bakanlığı'na Mithat Paşa'da yer yokmuş. Ya nasıl yeri yok ya kardeşim? Aha dayalı döşeli. Her bir şey var mevcut içinde. Ve bunu halka basına vereceğim. Bunu da halka ve bunu da milletin ve devletin vicdanına sunuyorum ya. Mithat Paşa'nın en puf nokta yerinde. Buyurun gelin. Ben, o, yok diye bir şey yok. Ben bunu ben kendim yaptım. Bunu 3 yıl önce de ben 120 milyar masraf ettim, öyle bir yaptım. 120 milyar. Dükkanıma içini böldüm, yaptım 3 yıl önce. Bir yıl kullandılar, kral doktorlara kovdular burada. Yok efendim, yok efendim, her şey kılıfına uydurdular. Her şey kılıfına uydurdular. Ben kaç sefer Mersin İl Müdürlüğü'ne ulaştım, telefonlarıma çıkmadı. Sekreterine kirasız veriyorum dedim. Doktorlar çekmeyin burada dedim. İletiriz. Buradaki müdüre söyledim. Bak hele kirasız veriyorum ya. Ben bunu elektrik suyu nasıl ödeyeyim? Ya elektrik suyunu ödemeyecek bir sağlık müdürünün ne işi var sen müdürlük yapmadın ya? Bunu sorun ettiler ya, bunu sorun ettiler. Ya ne işin var senin? Böyle bir yerin sağlık ocağı elektrik suyunu ödeyemiyor. Onu ben mi ödeyeyim dedim ya. Ve en son kalktılar doktor, şimdi git millet orada o diğer sağlık ocağı milleti, Gazi Paşa Sağlık Ocağı'nın üstündeki doktor, 9 tane doktoru var 5 mahalle üstünde. Bunları da üstüne koydular. Kafalar rahat olsun. Kirasız var, yer var. Sağlık Bakanı bana göndermiş ki yer yok. Aha yer, al size yer. Saygılarımla. Kapat abi.